Herkese selamlar. Ee, şöyle bir sıkıntı var bazı arkadaşlarda. Ee, hani YouTube'dan, internetten izliyorsunuz. Ee, onlara takılıp kalıyorlar. Netim bir netten matematikte otuz dokuz nete nasıl çıkarttım? Bir netten otuz dokuz nete, kırk nete. E, sıralamam beş yüz bin iken e, beş binlere nasıl çıktım? Tabii e, herkesin çalışma sistemi farklıdır. Herkesin, herkesin yapısı farklıdır. E, onun için önemli olan şey önce kendi eksiğini tespit edip ona göre bir çalışma sistemi geliştirmek. Ee, öncelikle eksiğinin ne olduğunun farkına varacaksın. Ee, bu eksiği gidermek için e, kimisi e, konu anlatımlarını e, videodan izler, YouTube'dan izler, izleyerek giderebilir. Kimisi bizzat kitaptan, konu anlatımlı kitaptan e, ince ince dokuyarak giderir. Herkesin farklıdır. E, tamam, zaman, hız önemli. Zaman, hız önemli de e, hiçbir şey öğrenemedikten sonra hepsi havada kalır. Hepsi boşlukta kalır. Emin adımlarla yavaş yavaş ilerleyeceğiz ki bir bakacaksın e, hakikaten çok büyük mesafeler e, kat etmişsin. E, bakın ne kadar soru bankası bitirdiğin önemli değil. Yani üç tane, beş tane, on tane önemli değil. E, önemli olan öğrenebilmek. Önemli olan nitelik, nicelik değil arkadaşlar. Bu saatten sonra kesin yapılması gereken şeyler de var. Yani olmazsa olmazlar. Nedir bu? Denemeler. E, konu eksiğim var. Olsun. Denemelere e, hemen başlayacaksınız ki başlanması lazımdı. Denemeler size hem hız kazandırır hem de eksiklerinizi net bir şekilde görmenizi e, sağlar. Aman denemeleri ihmal etmeyin. E, dediğim gibi e, kendinizle yarışın sadece. E, başkasıyla kendinizi hiçbir zaman kıyaslamayın. Bu şekilde e, gerçek başarı gelir. Çalışmalarınızı bu şekilde yaparsanız e, çok mükemmel olur. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.